Ee, şartlı ceza indirimi bizim teklifimizde diyor. Adam öldürme suçları T C K seksen bir ve seksen ikinci madde, terör suçları, devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar, ikinci yüzyıl saldırı suçları, Atatürk aleyhine işlenen suçlar istisna edilmiştir. Birçok kez kanun istisnalarını izah etmemize rağmen bu konuda bilgi eksikliği olduğu görülüyor demiş. Fethi Öz, veya bana gönderdi Batı kesinlikle orada bu verdi ve çok açık ve net bir şekilde şunu söylüyor. Aynı mesaj bana da geldi an itibariyle. Genel Başkanımızın buyurduğu gibi kanun teklifimizin yazılaşmasını bekliyoruz ve kamuoyundaki yanlış yönlendirmelere de karşı lütfen bu mesajımı okumanı istirham ediyorum demiş. E, hürmetlerimizi arz ediyoruz. Bakın e, sadece çok kısa Fethi Bey'in mesajına bakarken dikkat ettim. Twitter'da şu an yüzlerce mesaj geldi. Yani bunu iyi gösteriyor. Olağanüstü bir mekan araya yarayan bu çok tehlikeli bir şey. Ya beklenti olması duruldu. Modern oluşturun ayı ayrı seçim gibi şu an ne seçim ortamı yok ama hangi haber kanalı açsanız seçim konuşunuz. Şimdi bu da bu yayınları cezaevindeki insanlar da izliyor. İzliyorlar da mesela böyle konuştuğum için çok da berardım sosyal medyada. Şimdi var aracımsın neden böyle bir şey. Hayır şimdi bana da yayıyor. Yani biz yani de kelimeleri özenle infaz ediyoruz. Onlar ayrılmış ki bu, bu yol bu konudan ayrı derler ya malum Türk'ten çıktı vanesi. Evet. Şida var. Ee, orada bu konuyla ilgili bu erken yaşta evlilik meselesiyle ilgili ceza Profesör Doktor Adem Sözer Koçavelli yaptığı bir değerlendirme diyor ki çocukları cinsel istismar suçundan cezaevinde bulunanları mağdurla evlendirerek cezasız bırakmak isteyenlerin bu konuyu sürekli gündemde tuttuğunu savunuyor. Araştırıcılar o eskiden vardı. Tecavüzcüyle evlendirme uygulaması iki bin beşte yeni Türk Ceza Kanunu'nda kaldırılmasına rağmen belli kesimlerde bir zihniyet olarak maalesef duruyor. Toplumda tecavüzcüyle evlendirmeye karşı büyük tepki olduğu için özellikle siyasette bu açıkça ifade ediliyor ama başka soruların arkasına gizlenerek e, yine geri getirmek bu çok hassas ve çok tehlikeli bir söylem. Adem Hoca benim de hocamdı. Biz üç sene önce de bunu yaşadık. Biz asla ve kat'a geri dönüşün demiyoruz. Biz asla ve kat'a e, primlerin dizilerini çektiler, dizilerini yaptılar Fatma Mine suçuna. Bizim kastımız o değil. Bizim kastımız spesifik olarak bu tür dosyalarda ceza alındıysa bir takım denetim mekanizmaları kurulsun. Bu deniç olması çok basit yapmış başı bana bırak neler sorar evet. Ay ya mahallesine bu tutarına gider komşusunu sorarsın. Her kadın kocası evet. Babalarından çocukları bir sen kimsin atıyorsun sekizi vardan gözler kadın dışı adama. Yani bu adı bu bunu sandı bu yani bakın bizim kastımız bu değil. Biz diyoruz ki asla ve katla tecavüzcüyle evlendirme değil. Benim kastım üç yüz yetmiş dokuz ayna var yap bin apron dernek konusu bana yazıyorlar. Bize kimse bakmıyor diyor. Kadın kötü yolunda bir tanesi. Ama acı şeyle. Hayır. Üç tane dört tane evladı var. Yani devlet bunu yapamayacak kadar aciz bir mekanizma değil ama bir daha söylüyor.
Bırakın bunu Fethi Yıldız'ı tek kişi, bırakın iki tane adama ya bunların gücüne ne kadar? Daha ne kadar mücadele edecekler? Yalnızlaştırıyoruz. Hukukçularımızı, vekillerimizi yalnızlaştırıyoruz. Biz burada kelimeleri söylerken burada binlerce ya hakaret alıyoruz. Hadise bu değil, hadise bu kanayan bir yara. Biz ya bu kanayan yaraya kafamızı çevireceğiz, gözümüzü yumacağız. Bu yara kanamaya devam edecek ya da bunu çözeceğiz. Bir minat oluşturmak ne kadar mı zor Mehmet Akif Bey? Ne kadar yirmi üç bin e, küsür çocuk evlilik varmış Türk verilerine göre yirmi üç bin dokuz yüz doğrudur. Daha ötesinde hatırlarsanız burada bir durları konuştuk. üç bin on yedide hastanelerde gizlice bunlarla ilgili valilikler tabii ki ayarlar on beş yaşın altında evde ya çocuğu bir olay yaptı. Evde doğumlar anlatıldılar. Evde doğum, evde doğumlar işte öyle veriyor ki kanayan bir yarası. Değil mi Dert Bey? Ondan sonra da biz diyoruz ki şu anda ben e, Cem kardeşime gösterdim. O E C D listesinde e, kadına şiddette dünyadaki Avrupa ülkeleri diyor O E C D rakamlarındaki en yüksek ülke Türkiye. Böyle bir şey olabilir. Yani adım elinde yakın her gün her saat bakın yani ya devlet istediği yasayı çıkarsınız yasayı burada yani en yüksek ülke Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi bin tane hakim savcısı üç yüz elli bin taşı sorusu otasıtımı şu yıllarda batıyor. O yüzden tabii altı beş yıllar düzenleme yapıldı. İstanbul Sokak oluyor da ne arıyorum mevada yarpı fembadın. Hadise çok affedersiniz hadise düzenlemenin leyin. Hadise bizim beyinlerinin kadar yardıma usulü şöyle oluyor çünkü mesela bu olay bir uzaklaştırma kararı çok kolay verildiğinde önce agresifleşiyor. Hayır başarı vuruyor. Bakın üç yüz bin ayarlayıp ben bunun, ben bunun eğitimi öğrendim. üç yüz bin altı bin iki yüz doksanlı sayılı yasaya göre verilen karar var. Bu kararlar elbette ki imelenecek. Delisi imeleniyor. Bakın ben buna karşıyım. Delisiz uzaklaştırma kararı olmaması lazım. Kadın mazur zulma dedi diye istismardır ama çağırıyor bakın. Devletin savcısı hakim karar veriyor aylamak diyor. Ya ifade ediyor, kolluk çağırıyor. Diyor ki ya bu kadını elli metre yaklaşıncasına adam bundan gaza gelip gidip karıyı mı kesiyor? Hayır neyi? Adam zaten bilinçaltında ona vandalist bir şekilde eza vermek, doyundurmak ne? Canlı yayında boğazını kesiyor. Ama bunu yapar düzenlemenin izindisi var yok. Bizim öyle paylaşınız ve etmezeriz de şu on sekiz yaşının altındakine çocuk diyeceğiz bir. Sonunda tavuklu bu sebeple de, bu sebeple de kadınla erkeğin medeni hayat oldu içerisinde eşit olduğunu kabul edeceğiz ki bu çocukluktan gelen, aileden gelen eğitim ne oluyor? Siz e, erkek çocuğunu yükseltirken kadın çocuğunu kapatırsanız bunu da öyle toplumsal alanda çok ciddi bir değer. Anlaşıldı burası oldu. Çok az vaktim kaldı. Birer cümle istiyorum. K Y K'larla ilgili Sayın Fethi Yıldız'la görüşmenizi sordunuz. Böyle laf beklentisi var. Tabii e, bu konuda bir netlik var mı? Güncel konu bu olduğu için e, K Y K'larla ilgili herhangi de şey bir görüşmedik kendisiyle. Yani ben size kendisine soru olarak iletmedim. Ama şu var.
E, daha önce konuşmalarımız var. K H K'ların bir af ihtiyacı yok. Yani K H K'lar direkt aynı bu yerlez var da yapılı of barılda düzenlere ya pozisyondaki K H K'msızlık öğren tam da yani ben bu usulü anfa da ihtiyacı yok. Bir şeyin yaz ihtiyacı yok. Sizin bu yazınızdaki şey anlatır. Evet, bu çok güzel. Yani size yazıyı yayın öyle istesin yani karıştırmayalım. Gerçekten af bir yer ceza indiği elin maliriz borun değil yani. Bir kere her şeyden önce neden kaynaklanıyor biliyorsunuz? Olağanüstü bir öyle öğrendi gider uygun anayasa kıpırdama ve ve olağanüstü hal döneminde yapılan düzenlemeler sadece olağanüstü hal dönemiyle sınırlıdır. Olağanüstü hal kalk bittikten sonra bu düzenlemeler kendiliğinden yürüdükten kalkar. Biz hala anayasanın ve Anayasa Mahkemesi'nin bu yorumlarına ve uygulamasına rağmen biz hala olağanüstü haldeymiş gibi bunları uygulamaya devam ediyoruz. P R R ve yani K K konuştuğu pek çok şey var. Bir cümle ram devlet, suçluyu da suçluyu da mağduru da sizi yazınız olduğu gibi ayırt etmekle, tefrik etmekle mükelleftir. Mor Bey'in mağdurları benim müvekkillerim, arkadaşlarım, can dostlarım var. Şu an mahkeme başkanlığı, emniyet müdürlüğü yapıyorlar. Nasıl onları tefrik edip bu devlet tekrar vazifelerine, bu af değildir aslında. Aslında özürdür. Ki hatası varsa bunu yerine getiriyorsa mağduru ayırt etmekle mükelleftir, bu vebaldir. Hukuk devleti olmanın gereği de budur ama bu cümlemizde asla şuna evrilmesin. E, FETÖ'ye gerçekten doğrudan doğruya bağlantılı olanlar ve haklarında kararlar alınanlar bu söylediğimizde elbette müstesnadır. Çünkü söylediğimiz her kelimelerin türü çok farklı noktalara çekiliyor diyoruz da ben yazıda bir böyle şu pozisyonu yaşamış birisinden de tezeyce siz dilemez. Sizin, sizin yazınız namamanı bile etlezler. Biz terörü tüyleri af değil kuluzalezlikle ya da buna valide olmuş terör örgütünün alazın aynen aynen aylar necdet der Allah direkt ane ve daire derler değerler zaman varsınız on sekiz yaşındadır. Suçluyu ve suçlunun da mağduru da ayırt etmeyi bilmelidir. Bu da devletin büyük bir erdemidir. Bizim devletimizden beklentimiz budur. Yani şu var, mesela yüz üç var. Hani konuşurken hep eğli eğli tedirgin oluyoruz. Niye? Ya tiş on dört yaşında bir bayan oluyor, evleniyor, kız çocuk gelecekti buraya. Bakın çok hassas. Ben bunu sorum var mesela. Ama vera karı sakın kocasından ara. İzah dedi çocuk ya benim askerim var zaten. Üç tane çocuğu var. Çocuk berber. E sekiz yıl cezaevinde, karısı dışarıda, makanı yok, edeniyor. Ben diyor kocamı seviyorum ya bana bıraksınlar, kader mahkumu. Ya biz bunu da ekranlarda söylediğimiz zaman on dört yaşında kızın evlenmesini mi savunuyorsunuz? Değil. Ama bu olmuş on dört yaşında kız evlenmiyor. Yapmış. Ya da mesela bak bu kadına bak kümlur arba erese uğraştı bir göz öyle derdi var.
Bunu biz üç sene önce anlattık okçular olarak, ya yemediğimiz dayak kalmadı. Toplumsal da baskı oldu. Şimdi uyuşturucuyla ilgili kısım da böyle. Yani doğrudan uyuşturucu iman edenler tacirleri çıksın. Asla katla kella ya ben Yeşilay'da ya aynı kerifi yoluşuyor. Kararı şöyle Tahir ancak yerinde adam evde sonucu var. Karısı adamız yapıyor. Yarı şöyle ben düşer diyen gene aynı noktaya geliyoruz. Diyorlar ki ya nasıl ya da çok kolay. Ya bir heyet kurarsınız gider tek tek makar baldıra lakar. Maldulu kim ondur dışını kız? Ya senin kocan sekiz yıldır cezaevinde ne diyorsun? Ya üç çocuğumla ben açım bırakın erimi erkeğimi dese siz artık bunun cezaevinde mi tutacaksın? Lama yasa tutuyor. A D Z Mahkemesi Başkanı'nın elimiz konumuz bağlı on sekiz yıl veriyoruz diyor. İstinaf bozar deriz diye istinaf oluyor. Yargıtay zaten diyor istinafla yenen mahkeme daha atı. Kesinleşmiş karar. E adam içeride içine kadın dışarıda çocuğuna kalıyor. Birçok büyük bir sorun mesela. Böyle çok fazla olay üzüyor. İşte belki aile böyle. Sadece bana yazan Twitter'dan ben isim isim biliyorum yani ama ve bu düzenleme içine getiremedik olan genel alabilir misal olun. Yani şimdi biz Dem kardeşim de ben de buradan bir vakayı anlatıyoruz. Yani ortada bir kaslak var, onu anlatıyoruz. Ben kişisel olarak şöyle düşünüyorum. Bir, Türkiye'de ne imar affı, ne çevre affı, ne bilmem ne diye hiçbir af konuşulmamalı. Gerçek hukuk devletlerinde af elli yılda bir çıkar ya da Japonya'daki gibi imparator gelir otuz yılda kırk yılda bir değişiyor. Bir kereye mahsus diye çıkar. Bu af da bu böyle olur ki olur. Bu olmazsa imar affından dolayı işte İstanbul'un zaten deprem şeyini görüyoruz hep birlikte. Evlerin nasıl yapıldığını. Herkes diyor ki nasıl ben buraya bir eklenti yapayım, bir af çıkacak, af, af olacak. Devlet böyle olmamalı. Öngörülebilir devletten bahsediyoruz. Yani öngörücü bir, bir kişisel kanaatim ise ee, özellikle bu suçlarla ilgili gerçekten büyük vaka, yargılamada biz çok rastladık buna. on dört yaşında on beş yaşında devlet bir, devlet bir karar verecek Mehmet Akif. Eğer çocuk sözleşmesine göre, uluslararası çocuk sözleşmesine göre on sekiz yaşının altında herkes çocuk. Şu an uluslararası hukukta böyle de biz bunu kabul etmişiz. Anayasanın doksanıncı maddesine göre de uluslararası sözleşmeler kanunlardan önce uygulanır. Ama dezar kamuda onlara sözleşmesi o ama uluslararası sözleşmeye aykırı olarak bir medeni kanununda on altı yaşındaki çocuğu ailesinin rızasıyla on altı yaşındaki mahkeme kararıyla on yedi yaşındaki ailesinin rızasıyla evlendiriyorum. E şimdi bu olursa bu tür saçmalıklara zat lazım olan ve sözleşme ayrı A ve şeş ayrımı var. Şimdi on sekiz yaşın altındaki çocuk değil, hiçbirisinin evliliğine izin vermemek zorundayız. Yani erkek ya da kız on sekiz yaşın altındaki çocuktur. Şimdi zaten sıkıntı şuradan duruyor. on dört yaşında evlendiğine biriyle siz cinsel ilişki kurabiliyorsunuz. Kimisi ona legaller bir şekilde kurar, kimisi tecavüz eder. Toplum ona çocuk gözüyle bakabilmesi için on sekiz yaşın altındaki de çocuk dememiz lazım. Doğru. Başka türlü olmaz. Bana göre kişisel kanaat, bu iş suçları buna da layık olmamalı.
Ben kişisel kanaatim yani baktığımızda var. Hani burada vaka var, biliyorsun M H P'nin taslağı var, AK Parti'nin bakış açısı var. Kişisel olarak ben öyle. Neyi yapmak lazım? Bir, her şeyden önce uygulamayı düzeltmek lazım. Size anlattığım gibi müddetnameler, cezaevine giriş çıkış işlemleri, cezaevindeki koşullar, bakın kan ağlıyor cezaevleri. Gardiyanları kan ağlıyor, cezaevleri müdürleri kan ağlıyor, infaz savcıları kan ağlıyor, infaz yargıçları kan ağlıyor. Bu kadar büyük bir şeyden bahsediyoruz. E, demin bahsettiği şeyde bakın iki yüz doksan bin kişi cezaevinde. E, şu anki